Samet ve...
Aşağı.
Efendim?
Aşağı.
Aşağı.
Aşağı, evet.
Aşağı. Aşağı. Duydunuz mu?
Evet, aşağı. Merhaba.
Aşağı nerelisin?
Hollanda.
Hollanda'nın neresinden?
Enkhuizen. Enkhuizen.
Enkhuizen.
Aferin sana, evet.
Enkhuizen'den aşağı.
Enkhuizen. Aşağı, evet.
Nasıl tanıştınız?
Danny, Shahil, Tatil. Ama can I explain in English or not? Do you speak English?
Aa, ya Flemenkçe bile anlatırsın. Burada herkes her şeyi biliyor.
Ya.
Türkçe.
Ben ve benim anne tatil gidiyor 4 sene önce de.
Tamam. Anlamayan var mı?
Anladı değil mi? Anladı. Sonra Samet geliyordu. Sen boş bu gece biz yapacağım. Gidiyor istersen. Şöyle date falan. Date. Sonra çok ya güzel akşam gidiyor, bar gidiyor, konuşuyorum. Çok ya tatlı geliyor. Anlayacağım. Anladım. Do you understand me? <laughs> You don't. Anyway, 5 weeks I was away. After 5 weeks I came back.
I can't speak English.
You can't speak English.
I can't.
Allah Allah.
Allah Allah.
Allah Allah. Gerçekten ya. Ne yapacağım?
You can. Allah Allah.
Tabii Allah Allah.
Arabayı ne yapacaksınız?
Ben şöyle biz Görükle orada Bursa'da üniversite ama tren yok, hemen giriyor. Şöyle dolmuş alacağım. Ama dolmuş gerçekten 35 dakika giriyor. Ben bisiklet daha hızlı ya. Ve büyük arabası iyi. Şöyle ben Türkiye yol çok sevmiyor. Deliler de var. Sinyal vermiyor. Gidiyor sol sağ sol sağ. Bak sen sinyal vermiyor ama sonra bir tane şerefsiz geliyor. Aynı sinyal vermiyor.
Koydu cümleyi.